Okey. Yine Lucian oynuyoruz.
I've never been to heaven, but I carry hell with me.
Keşke Swain alsaymışız bu oyun ama ya. Bu oyun Swain oyunuymuş.
Bugün bayağı bir Lucian oynadık. İyi mi?
Lucian ya safe, böyle blind kör atıyorsun ya, okey oluyor. Alıyorsun oynuyorsun diye düşün. Evet, şöyle bir ekranda şey yapalım. Oyuna fokuslanalım. Level 1 indi bindili oynayabiliriz burayı bence.
Okey.
La ona girme ya.
Things I kill deserve what they get.
Ama bizim yani Rell gerçekten neyse ki Caitlyn de troll de. Rell mi daha büyük troll? Caitlyn mi daha büyük troll? La git ignite at şuna ya. Oğlum bu ne lan? La bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu nasıl bir gameplay?
<laughs> O ne ya?
I remember the devil's eyes, red and yellow.
Bu nasıl bir gameplay? Delinin falan gelip buraya dive atması lazım şu anda.
Ay.
Yani tek kurtuluş yolu bu da. Gelmeyecek muhtemelen.
They call me a demon, and that's
Gelsene. Oğlum salak mı bu adam? Şak dalga mı geçiyor bu adam? Kes şunu.
Look at that.
Ya support zaten de hani. Ama jungle mesela direkt koşuyor olması lazımdı şu ana kadar.
Oh my god. Oh my god.
Oo.
Oh my god. Misclick attı orada, gördünüz mü? Abi Rell tek başına oyunun içine etti yani bu. Harbiden in-game bitirdi bizi. Neyse wave freeze'di. Burada bir kesmemiz lazım. Nereye gidiyorsun oğlum? Sakat ya. Hasbinallah. Dal lan şuna.
When you're damned either way, give 'em hell.
Bak hala şu salak şeyi atıyor. Hay Allah'ım nereye düştük ya.
My shadow's getting restless.
Anan. Nasıl böyle bir şey olabiliyor ki yani? O ne?
Kendisi Rakan Rell ve Illaoi oynuyormuş sadece.
E bu ne peki yani?
Enteresan. <laughs>
Eleman feci VT ya.
Adam sezon 11 Plat, sezon 13 Master.
Herif vallahi hayatımı bitirdi.
I ain't good
Daha gelin abi şey tapta TP atsın.
Bu ne oğlum? Neye düştük lan biz? Neye düştük lan biz?
full of monsters.
Bu oyun bir şeyler yapmak lazım böyle fiesta.
Most are a little of both.
Bu adamla zaten laning oynanmaz. Bak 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 Rell'e bak.
Yani dive atılır mı acaba? <chuckles>
Oy. Rell.
Şu an ustalık şeyi bastığına emin edebilirim.
Bu adamı shutdown alırsak kazanıyoruz oyunu. Hadi. Hadi hadi hadi. Ama çok geç geldiniz sanki.
I ain't opposed to roughing up troublemakers.
Oynayın lütfen. Jace gir şu adama. Burası ama feci shot calling'e yazar. Fark ettiyseniz.
Why do we keep going?
Insane shot calling diye bunu derim ben ya. Mid'i pushlattık.
Güzel. Çok iyi oldu gerçekten.
Ama Real Real Nam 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 nam.
Ne yapıyor o?
Olmayan beynini yiyeyim senin.
Ölüyor.
Nasıl bir animasyon lan o kafanızın üzerinde kocaman.
Çarkı felek dönüyor.
La kaldık burada.
Gerçekten.
Babo.
There are worse things on the prairie than sharks.
<laughs> Beyza
Babo kaldık la burada.
hayat
Ultiyle
Aha şey geldi.
bitti burada.
NPC geldi. Bunu
Oy skill tutturuyor.
<laughs> çok vurdu biraz.
There's something rotten in the old West.
Evet Real Real
Rel niye sağ sol atıyor? <laughs> Zaten skill'i bitmiş.
Real.
Salutations, friend.
Neyse bot kuleyi alsınlar da.
Go.
Karakterin skill'leri bitti, sağ sol atıyor Jarvan'ın yanında. Oto atak atıp bari armor falan çalsa.
Ne?
Bunu yapacağını o kadar net anladım ki yani.
Okey. Belliydi ama şey evet. Adam
Ne yani adam böyle bir çok güvendi yani.
NPC gibi öyle artistlik yapmayacak. Yani.
Evet.
Rel ne yapıyorsun?
Aha lan
Rel ne yapıyorsun? Gel. Gel vurayım suratına yumruğu ya in game. Adam orada durdu.
gel çıkıcı.
Caitlyn dümdüz çıktı buradan ha.
Frontier's whatever you want it to be.
La gir la. Oğlum girsene mal. La gir lan. Oğlum.
Yatacak yerin yok Ren.
Harbiden yok ya.
Wrong end of the barrel, friend.
Güzel.
Ben kaçar.
Ya var ya hani
Name's Legion.
Şöyle mi baktık?
Aydınlanma geldi, teşekkürler.
rica ederim.
Oğlum ama bu adam yok ya. Bu adam bence gerçek olamaz yani. Hayır, win trade Rell gerçek değil.
<laughs> İşte beynini mi emeceksin Rel'in?
Bana pipet lazım. Yani sıvılaşmıştır zaten.
<laughs>
Bence katı halde değildir şu anda.
Abi sümkürse burnundan çıkar onun beyni.
EQ Jace, EQ.
Aha, güzel, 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 güzel.
Allah trollüyor feci. Rell'in gameplay izlemek mi benim surat mı? Hangisi?
Arkadakiler.
Nardara! Rell mi? İyi ya. Şu suratın harikalığından mahrum kalın.
O ne çok uzun zamandır da yemiyorum ya.
Na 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 na. Jelibon, jelibon. Hadi FF. Psikolog Haluk'un jelibon yeme fantezileri.
<laughs>
Na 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 na. Selena, Selena.
Güzel.
Oyunda 9 kill var.
Şey ama değil mi?
7-6-1 oynamam. Oğlum!
Ünlü bir yer. Söğüş yiyecektim asıl ben. Çok söğüş istiyordum ama vazgeçtim ya. Soğuk sakatat sevmem dedim.
Oy!
Oğlum yine oldu lan oyun.
Oh my god! My double penetration bro! Suck my gun! Go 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 Power Ranger. Himo! Astronot Tito! Tito! Coloto Reruta. Yat oğlum aşağı.
5 liraya aldım İspanyolca ders.
Kazanıyoruz arkadaşlar.
Kaz.
Aramızda kalsın.
Aramızda kalsın arkadaşlar. Bu oyunu bile bir türlü yani şu Rel'in suratına bir daha bakın.
Ya aa ulan var ya çaldırdığını sandım.
Abi ben bol sarımsaklı kelle paça içtim diye beni yargıladılar ya.
Rell büyük in-game.
Kelle paça içen abi kendine saygısı yoktur. Benimle iletişimi hızlıca kesebilir.
<laughs>
Kelle paça kötüdür ya.
Aa.
Yedim çünkü.
Ha, çok kötü ya.
<laughs> Yedim ve dedim ki
Kelleyi mi yedim böyle dinledim ya o kelleyi.
Böyle bir ayak kokusu aldın mı? Çorap, Doritos kokusu.
Peki bir şey diyeceğim.
<laughs>
Emin Bey.
ya ayak çorap çiğnesem daha iyi ya.
Oo.
<laughs>
Ben onu da yaptım, o fena değil bu arada.
Çorap mı çiğnedin?
<laughs>
Kadın çorabı mı yoksa erkek mi?
O bilgiyi paylaşamıyorum.
<laughs> Bizim.
<laughs>
Bence daha suspected oldu. Paylaşman daha önemli bence. Eğer ortada kalırsak erkek oldu direkt.
Bence erkek oldu şu anda yani. Şey olsa şimdi evet ya kadın çorabı yesen okey mesela, normal bir şey.
Kadın olsa söylerdin bence.
<laughs> Tabii çok hepimiz yaparız.
Normal bir şey yani, okey.
Yapmayan utansın zaten.
<laughs> Yapmayan var mı ya onu?
Ben Barış Pıdı dinlemekten.
Rell ne yapıyor?
Ama şey diyebilirsin ya, bana göz koyma dersin, beyin koyma dersin.
Benim acaba
Hani yanak eti falan olabilir belki.
Ama asıl ha, yanakta bir şey yok. Yanak normal et zaten de.
Evet yani. Aynen.
Olayı göz yani.
<chuckles>
Göz möz böyle.
Beyin falan var ne bileyim. Ya güzel görünüyor. Hani belki sevilebilirmiş gibi bir şey görünüyor ama cesaret edemiyorum işte.
Abi biz bu oyunu nasıl kazandık ya?
Taşıdın abi bizimdir bu arada.
Harbiden taşıdım bu arada.
Navori bittikten sonra şey oldu ya, böyle çar açıldı.
Öyle oluyor. Navori'den sonra char sınırsız E'si oluyor.
Bu araca
Ama şimdi abi
Abi Danimarkalı arkadaşım şey dedi. Çiğ köfte şu an Danimarka'da aşırı popülermiş. Herkes yiyen yiyormuş.
Çiğ köfte. Uyduruyordu.
Çiğ köfte aynen. Yok
peki
Türk mü?
hayır hayır.
Danimarka'ya gidip bir çiğ köfteci açmamız yok mu ya?
Çok ya çok bir besin değeri yok ya.
Abi vegan yemek değil mi işte, tertemiz.
Onlar böyle besin
Evet. O da
Abi onu
şey
değerlerini...
çiğ köfte bak çiğ köfte diye
o,
bak o da ondan dedi.
satmayacaksın.
No,
Onu vegan yemek
onu
no meat, no meat dedi işte.
diye satacaksın.
No meat vegan food falan dedi yani.
yok yok, vegan döner olarak satacaksın direkt ya.
Ha vegan döner mis.
Oo.
Vegan kebap, vegan kebap.
Ve <chuckles> o da olur.
Vegan kebap, vegan döner.
Gerçekten bence gideri var ya. Bir de ucuz ya hani yani ekstra hem uygun fiyatlı vegan döner mis.
Reklam en önemli şey.
Abi Danimarka'daki adamın evet yani
Ama işte uygun fiyat onların çok umurunda değil ya.
Ama öyle deme ya.
kötü giderim var.
Vardır elbet oranın da fakiri.
Yok ya. Yok ya, sanmıyorum.
<chuckles>
Yok vallahi yok ya.
<laughs> Sanmam yani.
<chuckles>
Şunu hızlıca yapsaydık Jayce'le beraber. Heh.
Lan Jayce gelse zaten bitirdiydiniz yarısını oyun.
Evet.
Hatta daha fazlasını sen ne vuruyorsun?
Neyse ki yine insane bir shot calling verdik.
Sen normal vurmuyorsun. Oha lan oraya iyi deniyor ilk seferdir bu arada herif.
Uy. Lan. Bana bir şeyler oluyor ve damage yiyorum ya. La dur da lifesteal yapak la.
Nidalee peki o botta şey bloklamadığımız için bloklaması.
Harbiden. Top 10 anime betrays. Ama orada ben ölmeyecek diye bloklamadım. İyi niyetliydim ben. O da biliyordu bence. Çünkü fight'a devam edecektim. Ben o bir canla kaçar. Sonra şey yaparız diye düşünüyordum. Anladınız işte. Çok da konuşturma beni artık.
<chuckles>
Hı?
Oyun bitti resmen. Bence bu arada Caitlyn kötüydü.
Peki
Yani şey Caitlyn kötü yani bence karakter olarak.
bir dakika bir dakika çok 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 kritik bir sorun var bak bir dakika. Kedi mi olmak isterdiniz köpek mi?
Tabii buyurun. Kedi. Net abi.
Yani
Kedi.
Böcek.
Böcek tabii ki ya cevap.
Cockroach.
Rell inflated geziyor. Warmog almış Rell. Abi Warmog ne? Rell, Rell. İçtim hemen beynini.
abi ben en son Warmog'u gördüğümde Theokoles Jungle'da bir şeyler çeviriyordu. O kadar.
<chuckles>
Oha! Çok iyi lan.
Ama ölmeyelim ya. Bana bir can bas bakayım.
Sen çek.
Adamlar bir HP kaçtı ya.
Ya oha, baksana adamlar beni gördüğü gibi şey yani adamların sanki
Tüm summoner'larını kullanıyorlar direkt.
Memesi.
öldüler, bir de ölüyorlar ya, yani World 1 yaptıkları da mantıksız.
Değil tabi bu arada, evet.
Adamlar beni görünce böyle gözleri cidden şey oluyor, sinek gibi böyle.
O iki Viking.
Oyunu kaybettiler ama.
Harbiden. Ne istiyorsunuz oğlum benden?
Gerizekalı.
Ben size ne yap? Ama feci taşıdım bu oyunu ya.
Hiç yani ama öyle de falan hiç
Yani kötü ya, adam iyi değil ama şey.
yoktu yani. Bizim için yoktu en azından. O zaman arkadaşlar ben gidiyorum.
Allah'a emanet.
Eyvallah.
Siz de Allah'a emanet.
Umarım videodan ve diğer videolardan keyif alıyorsundur. Eğer videoyu beğendiysen beğenip yorum atmayı unutma. Daha fazla kişiye ulaşıp daha fazla kişiye bu güzel playleri izletmek istiyorum. Sen de beğendiysen ve izletmek istiyorsan beğenip yorum atarsan süper olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.